Artık eve gitmek istiyorum. Bu nasıl bir şey ya arkadaşlar, dışarıda o kadar bunaldım ki arabamı şuraya park ettikten sonra hemen bilgisayarımın başına geçip Minecraft oynamak istiyorum. Tamam güzel, arabamı park ettim. Hemen arkadaşlar evime gireyim de hemen bilgisayarımın başına geçeyim diyecektim. Bu ne lan? Arkadaşlar burada bir tane yazılar var. Gün sonuna kadar YouTuber ol. 999 trilyon dolar kazan. 999 trilyon mu? Ben hayatım boyunca bu paranın yarısını bile göremedim. Ulan işte arkadaşlar herhalde buradaki dolarlar bu sandığın içinde. Ama açamıyorum çünkü YouTuber değilim, doğru ya arkadaşlar. Şimdi gün sonuna kadar YouTuber olmam lazım. Şimdi hemen evime gidip yarımın başına geçeyim arkadaşlar. Hemen YouTube videosu çekmem lazım. Tamam hemen arkadaşlar şu kapımı açayım, güzel. Hemen bilgisayarımın başına geçeyim şöyle. Ha? Lan bilgisayarım nerede? Olamaz. Ulan yoksa evimize hırsız mı girdi? Ne yapacağım ben diyecektim.
Hayır, evimize hırsız falan girdi yok, senin bilgisayarını ben sattım.
Aşkım, benim bilgisayarımı sen mi sattın? Neden bunu yaptın?
Artık sıkıldım senden, sabahtan akşama kadar oyun oynuyorsun. Benimle bile ilgilenmiyorsun. Sabahtan akşama çalışıyorum. Evin borçlarını, yemeklerini hepsini ben yapıyorum. Sen ise sabahtan akşama kadar oyun oynuyorsun. Eğer çalışıp eve para getirmezsen seninle boşanacağım.
Hayır gitme. Olamaz arkadaşlar. Para kazanamazsam benimle boşanacakmış. Arkadaşlar YouTube videosu çekerek para kazanacaktım. Olamaz ama bilgisayarımı sattığı için. Ulan masayı da satsaydın. Utanmasa masayı da satacak. Yatağımı da satacak. Şuna bakın arkadaşlar. Bilgisayarım olmadan ben nasıl video çekeceğim? Bilgisayarımla video çekemem tamam ama en azından telefonum burada arkadaşlar. Telefon tutucum da burada. Şimdi arkadaşlar hemen arkadaşlar nasıl bir video çekeceğimi biliyorum. Arkadaşlar size çekeceğim videoyu söyleyeyim mi? Dışarıdaki insanları trolleyerek YouTube videosu çekeceğim. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi şöyle evden aşağı inelim bakalım. Şimdi kimi trollesem, kimi trollesem, şöyle bakalım kim var? Köylü var. Evet arkadaşlar köylüyü trolleyebilirim. Hemen şöyle arkadaşlar hemen telefon tutucu ve telefonumu da koyayım. Tamam güzel. Hemen videoyu da başlatayım. Tamam güzel. Köylü beni dinle. Şimdi sen de güzel bir YouTube videosu çekeceğiz, tamam mı? Bir saniye. Kerem komiser geliyor. Köylü, Kerem komisere laf atarsan sana toplam 1000 zümrüt vereceğim, anlaştık mı?
1000 zümrüt mü? Harbi mi diyorsun la? Ya Kerem komiser buraya bak buraya. Kerem komiser sen hayatımda gördüğüm en boş polissin oğlum. Ne diyorsun lan sen? Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın oğlum? Ben bir polisim. Laf atmaktan seni tutukluyorum. Düş lan peşime. Seni hapishaneye götürüyorum.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ulan nasıl trolledim, tamam ilk videomuz hazır. Neyse arkadaşlar videomuzu çektik. Telefonumuzun kamerası hepsini kaydetmiş arkadaşlar, güzel. Şimdi acaba başka hangi video çeksem ya arkadaşlar, aklıma da başka bir şey gelmiyor ki. Şöyle arkadaşlar dolanalım bakalım, aklımıza bir video fikri gelir. Şöyle diyecektim. Noob PC mi? Orası neresi ya arkadaşlar? Burayı ilk defa görüyorum. Herhalde yeni açılmış. Şöyle girelim be. Bakalım içeride neler var diyecektim. Oha! Burada arkadaşlar benim YouTube videosu çekmem için kolaylaştıracak ekipmanlar var. Mesela arkadaşlar bilgisayar, evet, mikrofon, kamera Kulaklık. Arkadaşlar bunlar çok önemli. O yüzden arkadaşlar YouTube'dan kazandığım paralar ile buradaki ekipmanları alabilirim neyse.
YouTube mu? Sen YouTuber mı oldun yeğenim?
YouTuber oldum vallahi Nup amca. Bana şimdi buradan ekipmanlar lazım. Neyse arkadaşlar, şimdi benim yeni YouTube videosu çekmem lazım. O yüzden ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorum. Yok yok arkadaşlar, benim aklıma hiçbir YouTube videosu gelmiyor. O yüzden YouTube videosu fikri için brainrot karakterlerine danışmam lazım. Onlar arkadaşlar çok iyi YouTube videosu fikri bulur bana. Evet oradalar. Biri Bır Bır Patapim'i görebiliyorum. Tung Tung Sahur'u da görebiliyorum. Onlar evinde. Neyse gidelim bakalım diyecektim. Bu ne lan böyle? Uzay rampası var burada. Nereye kadar çıkıyor? Arkadaşlar bununla çok güzel YouTube videosu çekebilirim mesela. Neyse şimdi arkadaşlar Brainrot'ların evine girelim. İşte şöyle girelim bakalım. Brainrot karakterleri buraya bakın. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Dinleyin beni şimdi.
Vay, hangi rüzgar attı seni buraya? Demek yardım ha. Söyle bakalım neye ihtiyacın var görelim.
Tung Tung Sahur, Bır Bır Patapim, tralalerotralala, udindindun. Şimdi beni iyi dinleyin. Ben YouTuber oldum, tamam mı? Benim YouTube videosu çekmem lazım ama ne çekeceğimi bilmiyorum. O yüzden sizin yardımınıza ihtiyacım var. Nasıl bir YouTube videosu çeksem bana yardım eder misiniz?
Demek YouTuber oldun ha. Benim aklıma çok güzel bir video fikri geldi. Gel takip et beni.
Udindindindun, madindindindun. Neden bizi buraya getirdin? Dövüş alanı ne? Ben sana YouTube videosu çekmek için video fikri önerdim. Sen beni dövüş alanına getirdin.
Sakin ol, sakin ol. Şimdi beni iyi dinle. Geriye dön ve içeriye bak. İçeride skibidi tuvaletler var. İçerideki skibidi tuvaletleri görüyorsun değil mi? Şimdi ben içeriye girip onlarla savaşacağım. Sen de benim videomu çekeceksin ve onu YouTube'a göndereceksin. Çok aksiyon dolu bir video olduğuna göre bence çok güzel izlenir.
Udindindun, bunu yapmakta emin misin? Çünkü içeride çok skibidi tuvalet var. Sana bir zarar gelebilir.
Yok yok, sen beni merak etme. Skibidi tuvaletleri ben hallederim. Bu videoyu çekmen için mikrofona ve kameraya ihtiyacın var. Bunların var mı?
Kamera ve mikrofon mu? Udindindun, beni burada bekleyebilir misin? Hemen almam lazım onları arkadaşlar, unuttum. Noob PC'den hemen kamera ve mikrofon almam lazım. Onların tanesi 5 dolardı arkadaşlar. Kenara bir tane para atmıştım. Onlarla o mikrofonu alabilirim. Tamam güzel, 10 dolarımız burada. Bu 10 dolarla hemen kendime mikrofon ve kamera almam lazım. Çünkü arkadaşlar telefonla video çekemem. Daha kaliteli olması için mikrofona ve kameraya ihtiyacımız olacak. Şöyle Noob PC'ye gidelim bakalım. Noob amcadan hemen kamera ve mikrofon isteyelim. Noob amca al bakalım 10 dolarını, mikrofon ve kamerayı alıyorum. Gelin bakalım buraya. Hemen arkadaşlar şunları almam lazım. Tamam güzel. Arkadaşlar şunlara bakın ya, şu bilgisayarı alsam var ya ne güzel olur. Neyse.
Noob amca, paran senin artık. Hemen arkadaşlar, evet, Udin Dindun orada bekliyor. Udin Dindun, gel bakalım benimle. Arkadaşlar, dövüş alanına girdik. Hemen şuradan kamerayı hazırlamam lazım. Ve şuradan mikrofonu da koyalım. Tam şuraya koyalım. Tamam, güzel. Udin Dindun, her şey hazır, gelebilirsin. Evet, ben de Udin Dindun'u şurada bekleyeyim bakalım.
İşte her şey hazırmış. Şimdi bu kaslı kollarımla bu skibidi tuvaletlerin işini bitirebilirim. Bir saniye. Dövüşü kazan 100 dolar mı? Bu dövüşün içinde para da varmış. Neyse, bu dövüşü kazanayım, ona parasını vereyim neyse. Skibidi tuvaletler, dinleyin beni. Sizinle dövüşecek olan benim. O değil, tamam mı? Şimdi hepiniz buraya gelin. Hepiniz teker teker indireceğim. Şuna bakın, eski dostumuz gelmiş skibidi tuvaletler, görüyor musunuz? Evet babacığım. Görüyoruz ama birazdan onun son günü olacak. Onu birazdan göreceğiz skibidi tuvaletler, gelin buraya. Sizi öldürdükten sonra paramı, 100 dolarımı kazanacağım. Sizin işinizi bitireceğim. Kaslı kollarımın gücüne dayanamıyorsunuz tabii. Alın bunları. Hepinizi bitireceğim oğlum. Parayı kazanacağım. Bugün sizin son gününüz. Benimle dalga geçmek nedir hepinize göstereceğim. Bir de ben sizin eski dostunuz falan değilim. Gelin buraya. Bu YouTube videosu gerçekten çok güzel olacak. Sen ne yapıyorsun orada? YouTube videosunu bölmeye mi çalışıyorsun yoksa? Gelin buraya, sizin bugün son gününüz. Oh, beni kızdırmayacaktınız. Kaslı kollarımla işinizi bitireceğim işte. Siz orada ne yapıyorsunuz? Kaslı kollarımdan saklanacağınızı mı düşündünüz? Gelin buraya. Hepinizi geberteceğim. Alın bu yumrukları işte. Vay. Sen de öyle bakalım. İşte seni de gebertiyorum. Evet. Vay, siz ne yapıyorsunuz orada? Demek ki babanızı koruyorsunuz ha. Udin dindun. Git buradan. Yoksa bu elimizde kroketleri görüyor musun? Sonun çok kötü olur, söyleyeyim sana. Çocuklarım, koruyun beni. Bu dindindun bana zarar vermesin. Sana zarar vereceğim skibidi tuvalet. Gelin buraya. Sen de gel buraya. Hepinizi geberteceğim. Al bu yumrukları. Benden kaçamazsın. Seni öyle bir rezil edeceğim ki bu YouTube videosunda herkes seninle dalga geçecek. Hadi öl artık. İşte kaydı durdurabilirsin. Hepsinin işini bitirdim.
Udin dindun madin dindun, bu video gerçekten çok güzel olacak. Gerçekten dediğin gibi o skibidi tuvaletler çok büyük rezil olacak. Neyse, bu yarışmada duyduğuma göre para da varmış. Şimdi hemen paramızı alalım, hemen gidelim buradan. Gel bakalım Udin dindun, paramızı alalım. Arkadaşlar, burada duyduğuma göre 100 dolar varmış. Paranın sahibi siz olmanız lazım. Dövüşü biz kazandık ve dövüşü kazananlara 100 dolar veriyormuşsunuz.
Evet, doğru duydunuz. Sizi izliyordum. Dövüşü kazandınız. 100 dolarınız bu sandığın içinde.
100 dolarım demek ki bu sandığın içinde. Alalım bakalım. Gerçekten de 100 dolar var. Şimdi buradan gitme vakti. Udin dindun. Şöyle kameramı ve mikrofonumu alayım. Ben buradan gidiyorum, tamam mı? Sen burada istiyorsan takıl, istediğini yap burada, tamam mı? Neyse. YouTube videomuz hazır. Arkadaşlar, videomuzu YouTube'a gönderdik. Bakalım bu videodan toplam kaç para kazanacağız göreceğiz. İlk önce arkadaşlar toplam 100 dolar kazandık. Bu 100 doları ne alabiliriz? Böyle Noob PC'ye girelim bakalım neler varmış. Arkadaşlar oha.
Burada PlayStation 4 var, yatak var, sandalye, kulaklık. Burada çok güzel şeyler var ama paramız sadece telefona yetiyor. Arkadaşlar telefon zaten var. Tek sandalye eksik. Noob amca al bakalım, sana 10 dolar atıyorum. Şu sandalyeyi alıyorum. Sandalyeyi alıyorum şöyle. Sandalyeyi satın aldık. Şimdi arkadaşlar başka hangi YouTube videosu çeksem şöyle bir düşüneyim düşüneyim. Acaba ne çeksem diyecektim. Bir saniye. Ulan arkadaşlar evet, YouTube videosundan paramızı kazanmışız. Şuna bakın, bir sürü para geldi. Bizim sadece arkadaşlar 100 dolarımız vardı. 1000 dolarımız oldu. 900 dolar kazanmışız bu videoya. Gerçekten arkadaşlar yavaş yavaş ilerliyoruz. Gerçekten YouTuber oluyoruz yavaş yavaş. Neyse şimdi arkadaşlar ne yapsam? Düşünüyorum düşünüyorum. Acaba şu uzay rampasına mı çıksam? Aynen arkadaşlar, uzay rampasına çıkıyorum. Hazır mısınız? Oradan güzel bir YouTube videosu çekebilirim. Neyse buradan çıkalım bakalım diyecektim. Oha işte görebiliyorum. Orada arkadaşlar, orada görmüş olduğunuz gibi uzaya doğru çıkıyoruz herhalde. Bu ne ya böyle, bir bitmedi. İşte geldik. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar şu arabaya bakın. Herhalde bu arabayla rampadan aşağıya doğru kayacağız. Hemen ekipmanlarımızı hazırlayalım arkadaşlar. İlk kameramızı koyalım. Buraya koyalım kameramızı. Arkadaşlar nereye koyuyorum? Yanlış yere koydum. Aşağıya doğru çekeceğiz. İşte kamera açımız çok güzel. Aşağıya doğru çekiyor. Mikrofonumuzu koyalım. Hemen kaydı başlatmam lazım. Kaydı başlatıyorum. Başlat. Güzel. Şu an kayıt başladı. Hazır mısınız arkadaşlar? Ulan şu sandalyeyi de ne yap? Niye satın aldım bilmiyorum arkadaşlar. Hemen binelim şöyle. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Acaba nasıl kayacağız? Şöyle gidelim bakalım. Oha. Ulan rampa o kadar küçük ki kaza yapacağım diye korkuyorum. Lan ne oluyor lan? Ulan arkadaşlar bu araba niye uçuyor? Olamaz. Hayır hayır hayır, oraya düşme. Polis merkezine uçtum. Ulan uçan araba mı olur ya, bizi kandırdılar. Şuna bakın. Ulan araba diye bize uçan araba verdiler. Uçan araba mı olur? Şuna bakın. Arkadaşlar bu arabayla uzay rampasından kayamadık. Buradan atlasam mı? Ulan dur şuraya atlayayım. Tamam arkadaşlar, o uzay rampasına tekrar çıkacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuradan çıkalım bakalım tekrar. İşte geldik. Ulan o neydi öyle ya? Burada araba oluşturma butonu var. Ha, arkadaşlar anladım. Şimdi bu butona basınca herhalde oyun bize rastgele bir araba spamlayacak. O arabayla da kayacağız. Neyse dur şu YouTube videosunu tekrar başlatayım. Başlattım. Neyse hemen şimdi şu araba oluşturma butonuna basalım. Acaba ne gelecek diyecektim. Oha arkadaşlar gelen arabaya bakın. Şuna bakın, arabanın güzelliğine bakın. Gerçekten çok güzel. Şimdi herhalde bu arabayla başarabiliriz. Hadi gidiyoruz. Oha. Araba çok hızlı. Şuna bakın. Ne oluyor lan? Ulan bu arabada mı uçuyor? İşte. Arkadaşlar gidiyoruz. Hadi bakalım acaba nasıl kayacağız? Olamaz. Hayır hayır hayır. Kaza yapıyorum. Hayır. Ne bakın arkadaşlar, nasıl kaza yaptık öyle. Ulan arkadaşlar brainrot karakterlerinin evine uçtuk. Neyse bu YouTube videomuzu da çektik. Hemen arkadaşlar şu yukarıya çıkıp mikrofonumu ve kameramı almam lazım. Mikrofonumu ve kameramı asla burada unutmayacağım arkadaşlar. Çünkü bunlarla video çekiyoruz. Neyse inelim bakalım şöyle. Ulan onunla ineceğimize şuradan tekrar araba oluşturalım. Öyle inelim bari. Bakalım şimdi ne gelecek diyecektim. İşte arkadaşlar güzel bir araba geldi. Gerçekten güzelmiş. Neyse arkadaşlar gidiyoruz bakalım.
Oha. Lan ne oluyor? Olamaz olamaz olamaz. Hayır, çok pis kaza yapacağız. Çok pis. Hayır. Ama arkadaşlar gerçekten çok eğlenceliydi. Neyse arkadaşlar biraz bekleyelim bakalım. Bakalım videomuz ne kadar izlenecek ve ne kadar para kazanacağız. Biraz bekleyelim bakalım. Şurada biraz bekleyelim bakalım arkadaşlar. Bakalım o YouTube videosundan toplam ne kadar kazanacağız. Allah, niye gelmiyor ya YouTube videosundan para? Şöyle bakalım diyecektim. Arkadaşlar gelmiş para. Hala biz bekliyoruz. Neyse. Ulan şu arabayı şuradan çekmek istiyorum. Köylünün tarlasına girmiş. Neyse şuradan çekelim arabayı, kenara park edelim. Arkadaşlar acaba bir dahaki videoyu köylüyü kurtarma videosu mu çeksem? Çünkü arkadaşlar Kerem komiser köylüyü yakalamıştı. O yüzden şu an köylü hapishanede. Acaba arkadaşlar köylüyü kurtarma videosu mu çeksem? Yok yok arkadaşlar, bu çok riskli olur. O yüzden böyle riskli bir video çekemem. Başka ne video çeksem diye düşünüyorum da. Çekeceğim videoyu buldum. Hazır mısınız? Şuradan arabamızı alalım. Ne çekeceğimi buldum arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Şöyle gidelim bakalım. Hayır hayır, kaza yapmadan. Tamam güzel. Arkadaşlar çekeceğim video. Havuza gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan gidelim bakalım. İşte geldik. Tamam, şuradan arabamızı şuraya park edelim arkadaşlar. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar hemen kameralarımızı şuraya koyalım. İlk kamerayı şuraya koyalım. Yok yok, o açı birazcık kötü, o yüzden burası iyi. Tamam. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi trambolinler var arkadaşlar. Bunları arkadaşlar çıkacağız böyle. Buradan arkadaşlar zıplayacağız, zıplayacağız, zıplayacağız. Böyle atlayacağız. Sonra arkadaşlar sırayla yerlerine gideceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi ilkini zaten tamamladık. YouTube videomuzu başlattık zaten. Şimdi arkadaşlar ikinciden atlıyorum. Birazcık yüksekmiş sanki ya. Yok yok, o kadar değil ama atladım. İşte çıktık. Su birazcık derinmiş sanki ya, şuna bakın. Ulan arkadaşlar şuna bakın, burası sanki birazcık yüksek. Oha, buradan atlamasak mı ya, dönsek mi? Yok yok, YouTube videosunu boşuna mı çekiyoruz oğlum? Şuna bakın. Neyse atlıyorum. Aşağıda da ahtapotlar var. Atladım. Ay işte çıktık. Arkadaşlar su birazcık derin olduğu için sıkıntı yaratıyor ama bu videoyu çekmek zorundayız. Şimdi de diğerine geldik arkadaşlar. Şuna bakın. Bu bayağı bir yüksekmiş lan. Oha. Gerçekten çok yüksek. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım bakalım. Çıkalım. Atlayalım. Atladım. Olamaz. Şuna bakın. Arkadaşlar şu yüksekliğe bakın. Nereden atladık lan öyle? Şimdi sondan ikinciye geldik. Arkadaşlar bu çok zora benziyor ve çok yüksek. Şimdi buradan atlayacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Oha. Bayağı bir yüksek bu ya. Uzay rampasına da bakın. Buradan nasıl gözüküyor. Neyse. Atlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir saniye bir saniye. Mikrofonu koymayı unutmuşuz. Şuraya koyalım bakalım. Arkadaşlar şimdi buradan aşağıya atlayacağım. Hazır mısınız? Hazırsanız arkadaşlar atlıyorum. Neyse. Atlıyorum arkadaşlar. Atladım. Olamaz. Bu ne lan böyle? O neydi arkadaşlar? Yuh.
Ne kadar da yüksekti öyle, çok korktum. Arkadaşlar o kadar yüksekti ki acaba lan dönsek mi ya? Yok yok, öyle şey olmaz. O kadar geldik, o kadar hepsini tamamladık. Şimdi arkadaşlar buradan yukarıya çıkalım, buradan da atlayalım. Bakalım bu YouTube videosundan toplam ne kadar kazanacağız görelim. Hadi bakalım, bit artık ya, niye bitmiyorsun? Daha ne kadar çıkacağız? Ulan daha oha, daha ne kadar var? Arkadaşlar böyle giderse bu uzay rampasını bile geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Gitmek zorundayız. Hadi bit artık, bit artık. İşte uzay rampasını da geçtik. Hala bitmedi. Uzay rampasını bile geçtik, hala bitmedi. Hadi artık. İşte geçtik. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar diyecektim. Oha. Arkadaşlar buradan bakınca şehrin dışını bile görebiliyorum. Şuna bakın. Buradan şehrin girişi ve çıkışı var gördüğünüz gibi. Orada da mezarlık var. Oha, şehrin dışını görüyorum. Dışarıya kar yağmış. Binaların üstüne kar yağmış. Şunlara bakın. Uzay rampası da burada nasıl gözüküyor. İşte bizim koyduğumuz sandalye de orada. Şimdi arkadaşlar buradan atlıyorum. Hazır mısınız? Buradan para atalım da para nasıl düşüyormuş? O kadar yüksekteyiz ki para bile gözükmüyor. Neyse ama atlayacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Çıkıyorum. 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 Atlıyorum. Atladım. Hayır olamaz. Niye böyle bir şey yaptım? Çok yüksek burası. Hayır. O neydi lan öyle? Arkadaşlar o kadar yüksekten atladık ki. Şimdi dönmeye başladı. Ulan kapat şu YouTube videosunu, kapat. Bunu kapatmam lazım. Kameramızı alalım. Ulan mikrofon da orada kaldı ya. Onunla uğraşacak vaktim yok. Orayı tekrar çıkamam. Artık su bile görmek istemiyorum arkadaşlar. O kadar bunaldım ki. Neyse. Şuradan geri dönelim bakalım. Vay, burası da okulmuş demek ki. Çocuklar şu an okulda herhalde. Saat zaten öğlen. Arkadaşlar bu YouTube videosundan acaba ne kadar kazandık? Birazdan göreceğiz. Şu arabamızı park edelim bakalım. Acaba kazandık mı ya? Envanterimizi açalım bakalım şöyle. Şöyle inelim bakalım arkadaşlar. Ne kadar kazanmışız diyecektim işte. Bayağı bir para kazanmışız, güzel. Arkadaşlar bu paralarla kendime çok güzel bir eşyalar alabilirim şimdi. Bu paralarla acaba ne alsam? Şöyle Noob PC'ye girelim bakalım. Noob amca da hala burada. Buradan ne alabilirim? Bir tane bilgisayar almak istiyorum. Bilgisayar kasası. Bir tane de laptop almak istiyorum. Buradan arkadaşlar envanterim dolu olduğu için alamıyorum. Buradan laptop aldık, kasa aldık, monitör alalım. Bir de kulaklık ve sandalye alalım. Noob amca, bunların hepsi toplam herhalde 16 milyon ediyor. Al bakalım, attım sana bunların hepsini. Hemen arkadaşlar bunları alalım. Bilgisayar, laptop, kulaklık ve sandalye. Tamam. Sandalyemizi alalım şöyle, güzel. Acaba kulaklık almasak mı ya? Neyse almayalım arkadaşlar. Onun yerine ne alsak? Bu yatağı alabiliriz arkadaşlar. Bu yatağı alalım. Onun yerine arkadaşlar bu telefonu alabiliriz. Tamam, güzel. Ulan dükkanımı soydum resmen. Her şeyi satın aldım. Bir tek kulaklıkla PlayStation 4 kaldı. Onları da belki ilerleyen zamanlarda alırız. Tamam, güzel. Arkadaşlar şimdi evimize gidelim bakalım, bu eşyalarımızı koyalım. Hemen şuradan odaya geçelim arkadaşlar. Envanterimizdeki eşyaları koyalım. Monitör, sandalye, yat, bilgisayar kasası, kamera, laptop. Şimdi Hepsini hazırlayalım şöyle. Monitörü koyduk. Kasayı da koyalım. Laptopu da şöyle koyalım. Ve olmazsa olmazımız sandalye. Arkadaşlar böyle daha da güzel videolar çekebilirim. Şimdi de şu eski yatağı alalım arkadaşlar. Buraya yeni yatağımızı koyalım. İşte arkadaşlar iyi ki YouTuber olmuşum arkadaşlar. YouTube'daki kazandığım paralarla kendime yeni eşyaları aldım. Kameramızı da şuraya koyalım arkadaşlar. Şuraya koyalım arkadaşlar. Tamam, güzel. Bu YouTuber olma işi gerçekten çok güzelmiş ya. Beğendim bu işi. Şimdi arkadaşlar artık dışarıda video çekmek yerine evde Minecraft videosu çekeceğim. Minecraft videosundan da para kazanabilirim. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza ise abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.